İnceledi.
Akıllı emzik, termos biberon ve otomatik ana kucağı. Hepsi birbirinden şık, hepsi birbirinden güzel. En modern anne ve bebek ürünleri İstanbul'da açılan fuarda.
El salla abi, öpücük ver. Öpücük ver abi.
Termos biberon, otomatik ana kucağı, akıllı emzik ve birbirinden şık mobilyalar. Hepsi ve daha fazlası İstanbul'da açılan 24. Anne Bebek ve Çocuk Ürünleri Fuarı'ndan. Fuarda yok yok. Tekstilden mobilyaya, kozmetikten araç gerece, oyuncaktan gıdaya hepsi anneler ve birbirinden tatlı bebekleri için.
Annelerin en çok zorlandığı şeylerden biri de tabii ki bebeklerini uyutmak. Onlar gün içerisinde diğer işlerini yaparken otomatik ana kucağı bebeklerin mışıl mışıl uyumasını sağlıyor. Bu cihazın en önemli özelliği bebeklerin gazını dahi alması.
Anneler bebekleri için ince eledi, sık dokudu. Gönüllerince alışveriş yaptı. En çok tercih edilen ürünlerden biri ise sütü 6 saat sıcak tutabilen termos biberondu.
Anneler gece kalkmakta zorlanıyor. Bebek uyandığı zaman mama istediği saatte de rahatlıkla bebeğine ısıtmadan, hazırlamadan sunabiliyor.
Demir
Demir geceleri acıkıyor çünkü.
gece
Süt ısıtmak yerine buna koyuyorum yatmadan önce.
termos biberon.
Evet, termos biberon.
Ne kadar aldınız?
Ne kadar aldık? 40 milyon aldık.
Bu da fuarın en akıllı emziği. Bebekleri mikroplardan koruyor.
Bebeğin ağzından düştüğü anda kendini kapatıyor ve yere temas ettiğinde bu mikroplara dokunmamış oluyor.
Hijyen olarak bence de kullanışlı, iyi düşünülmüş bir şey. Hijyen, yani hijyen daha öncelikli. Önceliğimiz hijyen.
Bu da yıkanabilir bebek bezi. Aile bütçesini sarsan kullanat bezlere fark atıyor. Tam 300 kez kullanılabiliyor.
300 kez diyoruz. Yani birinci bebeğinizi büyütüyorsunuz, ikinci bebeğinizi de büyütüyorsunuz bununla.
Fiyat açısından da daha uygun olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Fuar İstanbul Fuar Merkezi'nde 3 gün sürecek. Davetiyeniz yoksa fuarı sadece 10 lira karşılığında gezebiliyorsunuz.